Herkese, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Müzik Hane'den Mustafa Bekir Ankara. Bugün yine sizlerle karşınızdayım. Bugün sizlere e, nasıl intro yapacağınızı göstereceğim. İlk, ilk önce intromu göstereyim size. Benim yaptığım intro bu arkadaşlar. YouTube'da attım. E, şimdi bir dakika. Google'ımıza girelim arkadaşlar. E, Google'a Panzoid yazalım. İlk çıkan şeyi izliyoruz buraya. Siteyi. Buradan Clip Maker iki yazıyoruz. Çünkü burası daha iyi. Burada istediğinizi seçebilirsiniz çünkü. Ee, buradan istediğiniz intro seçin arkadaşlar. Bir dakika, ben şunu seçeceğim. Bu sefer de bunu seçelim. Loading diyor. Bir tane bir oynatalım. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bunun bunu nasıl yapacağınızı göstereceğiz. Bunu arkadaşlar. Bir dakika. Şunu bir yapalım. Ha, tamam. Böyle kalsın. Ee, buradan karış bu ne lan o? Unuttum ha. Ha, tamam. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Yazıyı kanalınızın ismi neyse onu yazın. Benimkisi Müzik Hane. Benimkisi Müzik Hane oldu arkadaşlar. Bunu da ben YouTube'da yayınlayacağım. Ee, buradan renklerin, burada burası değilmiş. Buradan renklerini ayarlayabilirsiniz. Nasıl diyelim yani. Buradan ayarladık. Ee, buradan müzik ekleyebilirsiniz. Buradan neydi lan? Nasıl yapıyorduk? O neydi az önce? Neyse ya. Arkadaşlar buradan şimdi buraya bu indir dosyasını tıklıyoruz arkadaşlar. Download. Buradan e, buna bu böyle kalması gerek. Siz ya iki yapın ya bir yapın. üç yaparsanız hiç olmaz arkadaşlar. Ben bir yapıyorum. Start video render diyoruz ve yükleniyor arkadaşlar. E, bu yüklendiğinde ben geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. E, yüklendi videomuz. Ay pardon, intromuz yüklendi. E, sonra buradan download your video seçeneğine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra size thank you for using Panzoid diyor. Download is starting diyor. Ee, bu size böyle gelecek. Bir dinleyelim bakalım nasıl olmuş.
Hmm, güzel olmuş. Ben beğendim. Ee, bunu Clip Maker Maker Bir dakika arkadaşlar. Hangisi lan? Ha, bu tamam. Bir dakika, bir daha dinlemek istiyorum. Çok güzel lan. Ben tamam. Evet arkadaşlar, ee, bunu böylece bir dakika. Böyle masa üstümüzü yayınlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ve intromuz oldu arkadaşlar. Bugün ben benden bu kadar arkadaşlar. Size YouTube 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 videoların başına intro nasıl yüklenir ona göstereceğim arkadaşlar. Yakın bir zamanda. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız.